Merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben Aycan. Bu ilk sesli videom. Umarım uzun uzun konuşup sıkıcı bir video yapmam. Şimdi bugün halı yıkayacağım. Öncesinden banyoyu bir boşaltayım. Daha rahat yıkamak için. Hazır evde de kimse yokken. Yanımızdaki aile evde değil. Ben de halıyı yıkamaya karar verdim. Hava da çok güzel. Ama önce güzelce bir banyoyu yıkayacağım. Sonra halıyı getireceğim. Burası bitti. Şimdi halıyı getirmeye gidiyorum. Bu arada bu halıyı ben almadım açıkçası. Kampta olduğum sürece ev eşyası alma taraftarı değilim. Çünkü insanın başına bela oluyor, fazlalık oluyor. O yüzden almadım bu halıyı. Geçen sene yanımızda Arap bir aile vardı. Arap kadın halısıydı. Kadın Aycan dedi ben atmak istiyorum bu halıyı, ister misin sen? Çok kirliydi halı. Ben de dedim bilemedim alsam mı almasam mı. Neyse dedim bir alayım yıkayayım. Eğer temizlenmezse olmadı atarım dedim. Sonra aldım bir güzel yıkadım halıyı, çitiledim, tertemiz yaptım. Sonra kuruttum. Sonra getirdim, tam sereceğim. Kadın diyor bu halıyı nereden getirdin? Ben dedim bu halıyı senin bana verdiğin halı. Kadın çok şaşırdı. İlk başta inanmadı onun halısı olduğuna. <laughs> Çünkü o kadar çok hani temizlendi ki kadın çok şaşırdı ya, dedi gerçekten benim sana verdiğim halı mı? Tertemiz olmuş dedi ya, çok güzel olmuş. Bu arada bu fırçayı görünce hemen beni linçlemeyin lütfen. Çünkü <laughs> hiçbir yerde halı yıkama fırçası bulamadım. O kadar çok dükkan gezdim ama hiçbir yerde halı yıkama fırçası bulamadım. Burada halı kültürü olmadığı için halı fırçası da yok tabii ki. O yüzden mecburen bu fırçayı aldım ben. Yeni. Artık buna yıkayacağız. Yapacak bir şey yok.
Bulamadım çünkü dediğim gibi. Ama olsun, bu da çok güzel yıkadı. Gayet memnun kaldım bu fırçayla da. Velhasıl kadın bana dedi ki Aycan halımı geri ver. Ya ben dedim kusura bakma, asla geri vermem. O kadar çok senin kirli pasaklı halını saatlerce uğraştım, yıkadım, temizledim ve sen benden geri istiyorsun. Hayatta vermem dedim. <laughs> Kadın güldü tabii, bir şey demedi. İstemedi tekrar. Neyse, siz şu çitileme sesini bir dinleyin. Çok rahatlatıcı temizlik sesi. Sonra görüşürüz. Güzelce fırçaladım. Şimdi duruluyorum. Şurayı da katlıyorum. Su gitsin diye. Çünkü halı giderin üzerine denk geliyor. O yüzden orayı katlamak zorunda kaldım su gitmesi için. Bir güzel kurutup tekrar güzelce köpük vurup bu defa deterjanla köpükleyeceğim. Bir kere sabunla, bir kere deterjanla güzelce fırçalayıp yıkayıp kaldıracağım. Neyse ki Perihan yok, babasıyla çıktı. Ben ve Kadir yalnızız evde. Şimdi o da gelir suyun içine kesin meraklı merahat. O yüzden elimi çabuk tutayım. Elimin altına gelmeden zaten bitti halı. Güzelce iki kere fırçaladım. Bir kere sabunla, bir kere deterjanla güzelce fırçaladım. Birkaç kez fırçaladım aslında. Videoda göstermedim ama birkaç kez fırçaladım. Şimdi güzelce kurulayıp kaldıracağım. Şimdi burayı, halıyı yarıya kadar yıkadım. Diğerini şimdi bu yarısını yıkayacağım. Halı katlanmış olduğu için önce bir yarısını yıkadım güzelce. Şimdi diğer yarısını yıkayıp kaldıracağım.
Yoruldum ama nihayet bitti halı. Yasak olmadığını bilsem dışarıda yıkamak isterdim ama izin vermiyorlar, kızıyorlar maalesef. Bir de zaten halı sermek de yasak aslında kampta, ona bakarsanız. Ama ben yine de ara sıra seriyorum. Kışın çok soğuk oluyor çünkü. Ara sıra seriyorum, çocuklar üzerinde oyun oynuyor. Tekrar kaldırıyorum. Yoksa yasak normalde. Görseler kaldır diyecekler. Sermen yasak diyecekler. Ama ben yine de seriyorum, dinlemiyorum. Çünkü çocuklar oyun oynuyor üzerinde. Bitti nihayet. Şimdi sandalyenin üzerine koyacağım. Burada bir saat kalacak. Suyunu iyice süzsün. Ondan sonra götürüp sereceğim. Bir saat dedim ama birkaç saat geçti aradan. Üzerimi değiştirdim. Şimdi gelip halıyı götürüp sereceğim. Üst kattaki ev şimdilik boş. O yüzden götürüp oradaki balkona sereceğim. Hem daha çabuk kurur, hem güneş görür iyice.
Hava bugün çok güzel ve güneşli. Böyle güneşli bir gün görünce içim açılıyor. Güneş görmek zor tabii Hollanda'da. Ne dersiniz, böyle sesli videolar gelsin mi? Cevabınızı yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.